Şey, Arpa'dan izledim onu. Arpa mı dedi ona?
<laughs> Arpa diyor amına koyayım.
Aynı evrende, Runeterra evreninde geçmiyor.
Arda Arda.
Valorant dünyamızın ileriki yıllarını konu alıyor. Bunu garip görünüşlü teknolojik silahlar ve garip ekipmanlardan az çok anlayabiliyorsunuz fakat Riot Games'in beta'da hızlıca kaldırdığı bir içerik Valorant'ın geçtiği zamanla zaten kanıtlıyor. Valorant'ın ilk sürümlerinde eklenen ve sonra kaldırılan bir takvim bu içerik. Takvime göre oyun iki bin elli üç yılında geçiyor fakat Riot çok hızlı bir yamayla beraber bu takvimin yılını Split haritasından
Ne Allah Allah.
Alper sana attığıma baksana.
siliyor ve konusunu dahi açmıyor. Peki Valorant evreni nasıl oluştu? Nasıl oldu da bizim gerçekliğimizden ayrıldı? Öncesinde herkes monoton hayatlarını yaşıyordu.
Nadal da kafayı yemiş ha söyleyeyim.
Sonra ise dünyanın bir noktasından yayılan ışıkla beraber herkesin hayatı değişti. Bu ışığın kaynağı hep merak edildi. Bir uzaylı saldırısı mıydı yoksa bilimsel bir deneyin parçası mıydı bu ışık?
Abu.
Gerçi insanların pek düşünmeye vakti de yoktu. Bu ışıktan sonra dünya tamamen değişmeye başladı. Oynadığımız haritalara bir bakın. Hepsi şehirlerde ve yerleşkelerde, insanların huzurlu bir biçimde yaşadığı yerler. Ama hepsinin de bir bölümü tahrip olmuş, sanayileşmiş ama sanayileşme normalin dışında.
Aa doğru diyor.
Hepsi ışıktan sonra olanların
Ananı sikim tam da Valo ekibi de toplanıyor gibi ha gece Valo.
Vallahi belki de vallahi.
<laughs> Valo ben kaçar, Valo ben kaçar.
Tüm tahribata yol açan ışığın ana kaynağı ise Radianite adındaki bir madde. Bu madde temas ettiği tüm karbon yapılarını bozuyor. Canlıların D N A'larını değiştiriyor. D N A'ları değişen kişilerde ise bazı doğaüstü güçler gözüküyor. D N A'sı değişen bu insanlara da Radiance deniyor. Tabii ilk ışıktan fazla zaman geçmeden Radiance'lar güçlerini fark etmeye başlıyor.
Radiance mı?
Her tarafta özelliklere sahip insanlar dolaşıyordu.
Ya ya.
Kimisi bankaları soyuyor, kimisi insanları öldürüyordu. Bu yüzden de küçük gizli bir örgütün oluşturduğu bir protokol vardı.
Bak işte.
Valorant protokolü. Bu grubun amacı sorun çıkaran Radiance'ları dizginlemek ve onları kontrol altına almak. Güçlü bir ekip topladılar ve statüleri fark etmeksizin birçok kişiyi seçtiler. İsterse hapis yatsın, isterse başka suçlarda bulunmuş olsun fakat Valorant protokolünün tek amacı kontrol altına alınamayan
Split ne kadar değişmiş lan Ali, izliyor musun?
Ne kanka?
Split map'i çok değişmiş, ortası falan.
Geniş, genişlettiler falan ya girişleri mirişleri.
Bayağı amına koyayım nasıl değişik ya. Bu başka map olması lazım. Lan neyi değişik oğlum? Aynı aa, oradan giriş var bak.
Oğlum sen salak mısın? Girişler genişletildi.
Evet.
Ya Ali bugün Kemal'le uğraşılmaz ya. Kemal ver, ver ağzını hadi ver.
Ben bugün
Kanka sen, sen de aynen bizim
ben bugün
Ver de ver.
saçlar amına koyayım.
geç <laughs> ben bugün uykumu da alamadım tam.
Hadi ver kurtul hadi ver.
Merkür, Merkür Retrosu'ndan.
Radiance'ları kontrol altına
Oğlum Orb ne kadar çok değişmiş değil mi lan Alper? <laughs>
<laughs> Allah Allah.
almak. Bu yüzden de teknolojiyi iyi kullanabilen ve yetenekli insanlar alındı.
Bugün ben miyim? Hedef ben miyim yani bugün?
Tabi Radiance'lar bayağı doğaüstü
Alper biz seninle hiç oynamadık lan daha Valo.
Ee, hadi girelim.
Dur lan dur, bir birazdan kandıracağım izleyiciyi. Bekle, daha var.
güçlere sahipken onları durdurmak, tek
Bakacağız.
<laughs>
başımıza durdurmak mantıklı bir seçim değildi.
Valo mu?
Bu yüzden de devletler anlaşma yapabileceği Radiant'lar buldular. Radiant'ları Radiant'lara karşı kullanacaklardı. Bu örgüte alınan herkese ajan dendi. Zaten oyunun içerisindeki karakterlerimiz ise bu protokolün içerisinde olan agentlar, ajanlar. Kimisi teknolojiden yararlanıyor, kimisi de maddenin bahşettiği güçleri
Bazıları niye ölmedi lan ortadakiler?
kullanıyor. Valorant protokolünü daha iyi anlamak içinse bu karakterlerin neden seçildiğini ve geçmişlerinin ne olduğunu bilmemiz lazım. Hiçbir güce sahip olmayan ve teknolojiyi kullanan insanlardan başlayalım. Brimstone, Amerika'dan geliyor. Yörüngede dolaşan silahlara erişim sağlayabiliyor ki böylelikle de taktiksel saldırıları havadan yapabiliyor. Zırhında da bir K logosu görüyoruz ki bu K logosu onun nereden geldiğine ve kime çalıştığını bize söylüyor. Bu logoyu oyunun birkaç yerinde görebilirsiniz. Mesela Haven haritasında.
Ki.
Haven haritasının B alanındaki bombalama yani spike'lama alanında görüyoruz ki K logosu Kingdom adındaki bir firmaya tekabül ediyor.
Ha. Krallığa.
Ve zaten etkisiz hale getirilmek istenen Kingdom firmasının teknolojisi.
Firma mı?
Saldırıyı yapanlar Kingdom şirketine yapmaya çalışıyor. Ama neden? Bunlara birazdan değineceğiz. Viper. O da Amerika'dan ve eski bir bilim insanı.
Abu.
Bunu oyun içindeki kartlardan görebiliyoruz. Kendisi öncesinde zehirli gazlarla alakalı araştırmalar yapıyordu. Cypher, Fas asıllı bir karakter. Kartlardan anlaşılacağı üzere kendisi bir mühendis. Oyun içi diyaloglarından birinde ise Radianite bizim olmalı dediğini de duyuyoruz. Kendisi bu maddeyi kullanaraktan kendisini geliştirmek isteyen bir kişi olsa gerek. Sova, Rus bir okçu. Yay ve ok takımı ise kaybettiği gözü yerine takılan bir yapay göze bağlı.
Aha.
Bu sayede de attığı oklarla insanları duvar içinden görebiliyor, algılayabiliyor. Breach, İsviçreli bir ajan.
Ana.
Önceki mesleğinin ne olduğu bilinmiyor. İki tane robotik kola sahip ve kollarının birinde hiç görmediğimiz ve oyunun haritalarında olmayan bir logoyu görüyoruz. Bu logo büyük ihtimal Kingdom firmasını sevmeyen başka bir firma. Ve son olarak da Raze, Brezilyalı bir teknisyen. Kendisi patlayıcılarla deneysel olarak takılmayı seviyor. Şimdi gelelim daha önemli kısma. Radianite'ın etkilediği insanlara. Jett, Koreli bir Radiant. Rüzgarı manipüle ediyor. Bu yüzden de havada süzülmesi, kendini havadan daha hafif yapıp uçabilmesi, hızlı bir şekilde etrafta dash atabilmesi.
Aa doğru.
Bunların hepsi maddeden sonra gelen doğayla etkileşimin bir sonucu. Havayı bükebiliyor. Phoenix, Birleşik Krallık'tan ve ateşi kontrol edebiliyor. Sizi kör ettiyse aşırı parlak bir ateş. Zaten ultisi de küllerinden doğan anka kuşuna bir gönderme. Sage, Çin'den geliyor. Çevreyle de etkileşime geçiyor. Kristal yapılarını kontrol edip duvarlar oluşturuyor. Ölen kişileri tekrardan hayata getirme gibi bir özelliği de var. Son olarak da Omen. Bu kişinin ölümsüz bir Radiant olduğunu biliyoruz.
Tövbe tövbe.
Ölümün ta kendisi. Birçok defa öldüğünü kendi de belirtiyor. Hatta Sage birilerini canlandırdığında dediklerine bakacak olursak ölümü hissedebiliyor. Çünkü Sage ne zaman birini canlandırdığında diyor ki ona, bahşettiğim bu can nereden alındığını biliyor musun? Yani etrafta başkaları ölüyor, başka canlılardan aldığı ruhu başkasına aktarıyor.
Tövbe tövbe.
Ama Omen kendisini bildi bileli bir şekilde ölümün ta kendisi değildi.
Pelerin denmiyor ama sanırım doğru kelimeyi bilmiyorum. Pelerine bakacak olursanız Kingdom'un logosunu görebilirsiniz. Omen'in üzerinde deneyler yapılmış ve en sonunda belki kendisi doğal bir şekilde Radiant değildi. Bazı testlerden sonra
Oha, oyun böyle miydi lan Aptara seçim falan yeri? Harbi çok değişmiş ha kısa sürede. Atari gibi burada.
Radiant yapıldı. Şimdi hikayeyi tüm oyunun geçtiği mekanlarda arayalım.
Bunu eski görse bir ara çok gelmiş.
Maddenin çevre etkisini görebildiğimiz en iyi harita Haven haritası. Kingdom şirketini savunan tarafta oyuna başladığımızda arkamıza bakmamız lazım. Tam arkamızda bir kutu var ve kutunun içerisinde de yeşil bir madde var. Bu Radiant ve
Hani lan yeşil. He, Riot görünür yeşil olarak ayarla.
küçücük bir kutu bile dünyayı ne kadar değiştirebiliyor görüyorsunuz.
Aşağıda yazmış.
Ama kutunun orada olmasının bir amacı da var sanki. Asıl olay bu kutunun etrafındaki iletişim sistemi.
Sonradan böyle oldu ya.
Uyduya bağlanan uydu alıcıları ve kurulan bu sistemler kablo yoluyla tüm bombalama alanlarına başlangıç noktasından erişim sağlıyor. Bu haritada üç tane bombalama, üç tane spike'lama alanımız var. Ve bu üç noktanın hepsi de Radianite içeriyor. Fakat şöyle bir sorun var ki bütün bombalama alanlarında nasıl bu kadar Radianite depo edilebildi? Radianite neden bu üç noktada depo ediliyor? Hem oyunda en fazla Radianite'ın depolandığı alanda burası.
Bak işte.
Belki de oyuna başladığımızda arka tarafa baktığımızda değişik bir dünya gördüğümüz yer. İlk ışıktan sonra etkilendi ve bir kaynak oldu ve Kingdom şirketi de sürekli olarak oradan kaynak alıp kendini güçlendirmeye başladı. Mesela B noktasına gidelim. Yukarı bakarsanız buranın bir çeşit depo olduğunu zaten görüyorsunuz. Yoğun bir miktarda Radianite'ın olduğu bir nokta. Hatta aşağı doğru bakacak olursanız buranın devasa bir asansör olduğunu görebilirsiniz. Ama bizim görebildiğimiz kısmı buzdağının görünen kısmı çünkü aşağıda daha büyük bir depo var. Ama Radianite'ın insanları nasıl değiştirdiğini ve bu güçlerin nasıl kullanıldığını gördük. Bu yüzden de burada oynanışa geliyoruz. Bu maddenin yanlış ellere geçmemesi için imha edilmesi lazım. Bu yüzden de işin içine Spike giriyor. Spike mevcut olan maddenin bozulması ve kullanılamaması için tasarlanmış. Karşı takımın amacı ise onu tam olarak depo edilen yerlere bırakarak stoğa zarar vermek. Tabii burada şöyle bir olay var ki Spike üzerinde de K logosunu görüyoruz. Kingdom şirketi. Kingdom şirketi maddenin kullanılmaması için onu bozan bir teknolojiyi de geliştirmiş. Peki neden? Yanlış ellere geçerse onu etkisiz hale getirmek için mi?
Arkadaşlar kimlerden olacağız oğlum, bak buna göre hero seçmemiz lazım ha.
Pek bir bilgimiz yok. Çünkü şirket içerisindeki anlaşmazlıklardan sonra kaçak bir şekilde projelere başlayan insanlar da olmuş olabilir.
Şirketçi misiniz yoksa?
Şimdi haritanın öbür bombalama alanlarına geçelim.
Aşağı tükürsen bıyık, yukarı tükürsen bıyık.
Mesela A bölgesi yine Radiant depolarıyla dolu.
Aşağı sakal.
Ben Kemalciyim.
Fakat C noktası daha önemli.
<laughs>
Çünkü C noktası B noktasıyla birleşik. İkisi de asansöre sahip ve aşağı katmanlara doğru Radianite transferi yapıyorlar.
Kemalciyiz aga.
Bind haritası. Burası normal bir şehrin üzerine kurulmuş bir fabrikadan ibaret.
Kingdom şirketine ait büyük metal yapılar görebiliyoruz. Hatta içeride deneyler de yapılıyor. Ama asıl ilgimizi çekmesi gereken kısım reaktör. Reaktör siyah yoğun bir enerjiden ibaret. Fark ederseniz Spike patlamasında çıkan siyah maddenin aynısı. Haritanın birçok kısmında ise duvarlara asılmış posterler görebilirsiniz ki Kingdom şirketini eleştiriyorlar. Hatta söylentilere göre bu posterlerden birinde gözüken bir kişi oyun tamamen çıktıktan sonra oyuna eklenecek. Aynı anda da Bind'ın Fas'ta olduğunu söyleyebiliriz çünkü Cypher bir şekilde giderken bakın şehrime neler yapıyorlar diyor.
Abo.
Split haritası. Haritaya girdikten sonra yukarı baktığınızda upuzun gökdelenler göreceksiniz ki bunların hepsi Kingdom şirketine ait.
Metropol İstanbul bura.
Hatta tüm şehrin Kingdom'a ait olduğunu da fark edebilirsiniz. Metrolar onlara çalışıyor. Hatta kahve dükkanları var. Kahve dükkanlarının logosu Phoenix'in logosuyla aynı.
Kahve dükkanında Killjoy işletiyor. Oradaki kahve dükkanı Killjoy da onlardan o zaman. Allah'ım çok bu hikayeyi öğrenmemeliydim.
Belki de Phoenix Starbucks vari bir şekilde Crown adındaki bu kahve dükkanında çalışıyordu ve ondan sonra özel güçler edindi. Sonuçta bütün bu insanların önceden bir yaşamı vardı. Haritaya tekrar geri dönecek olursak bu bombalama noktaları, spike'lama noktaları diğer haritalardan birazcık daha farklı.
Killjoy mühendis değil mi? Mühendis gibi. Ama Ferit dedi ki bu kahveyi o işletiyormuş.
Atama atama bekliyor işte.
Doğru, atama bekliyor. Doğru diyor valla. Üniversiteli bitirmiş. Beklerken de atamayı şey yapıyor işte, ka- kafede çalışıyor. Starbucks gibi bir yer var ya onun.
bir. Kingdom şirketinin
Belki de o kimliğini gizlemek için Starbucks'ta sabahları çalışıyor. Kahve dükkanında. Oy.
önündeki bir metro istasyonunu spike'lamaya çalışıyorsunuz. iki. Normalde yeşil olarak gözüken ve bütün konteynerların içerisinde yeşil olarak depolanan o maddemiz turuncu. Hatta büyük bir reaktöre bağlı. Bu da büyük ihtimal enerji kullanıldığında, madde aktif olduğunda yeşilden turuncuya döndüğünü gösteriyor. Zaten alfada oyuna baktığınızda bütün bu kutular yeşil değildi, turuncuydu. Hepsi aktif olduğu düşünülmüş fakat sonradan pasif bir halini de oluşturalım demişler büyük ihtimal. Çünkü Riot da aynı şekilde hikayeyi yavaş yavaş oturtturmaya çalışıyor. Evet, benim diyeceklerim bu kadardı.
Ha, pasif hali turuncu, şey yeşil.
Valorant'ın betası da bitti. Bir süre erişim sağlayamıyoruz. Onun için görüntüler biraz sıkıntılı oldu benim için.
Peki mesela bir dakika, Valorant karakterleri arasındaki diyaloglar var ya mesela. Böyle bir sürü